Arkadaşlar hepinize merhaba. Uzun bir sürenin ardından tekrar karşınızdayım. Geçen hafta video gelmediği için özür dilerim. Geçen hafta biraz üşendim ilk iki gün açıkçası video atmaya. Ondan sonra da gerçekten hastaladım. 3-4 gün boyunca ders falan çalışmadım. Zaten sınava da gidemedim. Şimdi yeni yeni iyileşiyorum. Bugün de pazartesi itibaren video atmaya başlayayım dedim. Önce ders hakkında neler yaptığımı anlatayım. Sonra da Beşiktaş ülke gündemi olarak genel olarak konuşuruz. Arkadaşlar bunu bitirdim. Bu geçen sene de çözüyordum bunu. Bunu 40'ını da çözdüm. Bu artık aramızda olmayacak, diğer videolarımızda. Bundan dediğim gibi okuyorum. Bu da biraz program değişikliğine gittim. Artık evde de çalışıyorum. Sabah işte bir 4-5 saat civarı kütüphanede çalışıyorum. Akşam da 2 saat evde çalışıyorum. O tarz bir plan yaptım şu anlık. E, bu bunu şununla beraber çalışıyorum. Nerede o? Burada. Bu değil. Bu piyangodan düştü. Bununla biyoloji çalışıyorum. Zaten başka neyle çalışabilirim bilmiyorum ama TYT biyoloji çalışıyorum böyle. Onun dışında buradaki orijinal geometri var. Onu çözüyorum. Bakın burada. Bu da böyle kalsın. Bunları denemedim zaten. Bunlar çok önemli değil şu an. Bunları zaten size anlattım. Bundan çözmeye devam ediyorum. Gün iki tane çözdüm yine. Kimya yine aynı şekilde. Fonksiyon konu denemesi. Gittim kitaplarımda ters koymuş, Allah kahretmesin. Bu da güzel bu kaynak arkadaşlar, öneririm. Bunu da çözdüm bugün. Türkçe defterim. Sosyalde bugün fena değildi. 3 yanlış yaptık sınavda. Çok iyi değil ama kötü de değil. Bundan bir tane daha çözdüm bugün. Türkçe'ye tekrardan başladım. Bu kolaydı bence biraz. Hani hiç kendim şey yapmayayım. E, kendimi büyük göstermeye falan çalışmayayım. Kolay bir sınavdı. 30 dakikada bitti. 2 yanlış. TYT matematikten her gün olduğu gibi çözmeye devam ediyorum. Buradan da iyi ilerledim diye hatırlıyorum. Kaçıncı testteyim? 60'ları bulmuşuz. 58 59. Ders bu kadar arkadaşlar. Onun dışında ülkece zor bir hafta sonuydu. İlk yani neler neler, yani gerçekten kan donduran şeyler yaşandı. Ölenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Ve bizim çağımızda giderek azalan çocuğa az dayak atma, çocuğa dayak atmama problemlerini görüyorsunuz. İnsanlar nelere yelteniyor. Hani çocuklar tabii ki suçlulardır. Uyuşturucu kullananlara tabii ki şey ama bu Discord olayları hakkında konuşayım. Aile babaların ve ebeveynlerin bu denli dikkatsiz olması gerçekten rezalet ötesi şeylere yol açıyor. Umarım gerekli aksiyonlar alınır devlet nezdinde. Bu işler düzelir. Çünkü gerçekten hani Twitter'ı sildim en son, bir iki üç gündür Twitter'a girmiyorum. Midem bulandı gerçekten.
Onun dışında söylemek istediğim çok bir şey yok. Beşiktaş'a geleyim. <clears throat> Pardon. Beşiktaş'ta da Frankfurt maçını ben kim ne derse desin Frankfurt maçında takımı beğendim. Kötü bir top oynamadık. Şanssızlık oldu. Yapacak bir şey yok. Ama Antep maçında yani hoca 5-0'ın o kupanın kredisini tükettikçe tüketiyor. Şimdi sıfırdan başlıyoruz gözüyle bakıyorum ben. Çünkü yapılmaması gereken bir puan kaybı. Hani Mustafa Hekimoğlu tamam sahaya atarsın ama o son değişiklikler, bir ekran görüntüsü var. Video kapağını yapabilirim belki. 7-1-1 tarzı diziliyorduk sahaya. 7-2-1 pardon. Yani rakip Antep, bu kadar kapanmana gerek yok. İkinci yarı atmak istesen atacaksın. Ben çok hatalı hamleler oluyor. Yani gol de şanslıydık açıkçası. Onu da bir şey diyemiyorum ama bu kadar kapanırsan yersin. Gaziantep'le oynuyorsun. Niye kapanıyorsun? Emirhan Topçu'yu çok beğendim. Kesinlikle helal olsun. Harika bir maç çıkardı. Son golle bile topa müdahale ediyor ama rakibe çarpıp tekrar önde düşüyor rakibin. Emeğine sağlık. Paulista sakatlandı. Umarım tez vakitte döner. Çok önemli bir oyuncu bence. Musrati yokken takımın halini gördük. Hani dönen top hücum yapıyoruz, orta kesiyoruz, dönen topları alan yok. Orta sahamız çok rahat geçiliyor. Hani Musrati çok hızlı bir oyuncu mu değil ama Gedson'la beraber Gedson'un yırtıcı özelliğiyle Musrati de alan bilgisi ve oyun zekasıyla ortayı çok iyi tamamlıyordu. Joao Mario gerçekten takımın bir şeyini belledi yani. Sözlerimi seçerek kullanmaya çalışıyorum. Çok sinirliyim bu transfer hakkında yönetime. Yani Joao Mario'yu kanat oynatacağız diye Rafa kaç maçtır gol katkısı yapamıyor. Kanatlarda şey oluyor. Muci sol kanat biraz daha okeyim ben. Muci'yi de dün beğendim. Ona bize bir şey söylemeyeceğim o yüzden. Ama kesinlikle Semih oynamalıydı dün. Oyuna girmeliydi en azından. Onun dışında 3 milyon veriyorsun Can Keleş'e. Daha süre aldığını görmedik. Başka yani Chamberlain'den çıkamıyorsun. Joao Mario'yu getiriyorsun. Onana'dan çıkamıyorsun. Bilmiyorum, kanat olarak rotasyonumuz çok dar. Ben söylemiştim zaten arkadaşlar önceki videolarında bu kadroyla yarışamayız diye. Ha, bu maçın kaybetmemizin sebebi kadro mu? Hayır, Antep'ten her türlü daha iyi kadron. Ama yapacak bir şey yok. Bakalım. Galatasaray şimdi deplasmanda puan veya puanlar almamız lazım yoksa kopacak iş. Ha, ben zaten bu sene şampiyonluğu beklemiyorum. İlk ikide bitir. Bence ikinci oluruz biz bu sene. İkinci olalım. Seneye Şampiyonlar Ligi'ne gidelim. Güzel transferler, güzel yatırımlarla bunu taçlandıralım diyorum. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Uyuşturucudan uzak durun. Görüşürüz.